Sizlerle beraber. Tabi biliyor musunuz onu bilmiyorum ama yani kedi kafasına bakacağız. Videodan önce biraz baktım. Tabii ki de ilk yapmak istediklerimden biri. Hiçbir bölgeler açık değil. Ben videodan önce de kurtardım. Ama sana şöyle bakın, hiç açık değil. Bariyer var. Ama yani buna da yuh. Oyunu nasıl da iyi yapmışlar. Uçuruyorsun. İçine girdim. Tabi buradan abi bu çok iyi bir şey geliyoruz. Geldi. Şuradan ben bir denemek istiyorum yapmayı. Yapamazsam direkt gelirim. Böyle Backrooms'a gitmenin kolayı. Kolaydı. Bayağı zormuş. Yok, biz buraya yapamayız. Geleceğiz. Uça uça bay bay. Ya. Şunun üstünden atlayabilir miyim? Acaba? Bir de böyle duruyor işte sonra da. Atlandı. İşte burada bir saçmalık var. Tabi oyunun güncellemesi yokmuş. Beraber oynayamıyoruz arkadaşlar. Taş var şimdi. Bir de bir saçmalık daha. Abi ben bunun üstünde durabiliyorum kafasında. Bırak. Heh, şimdi fotoğraf moduna girip şunu da şöyle kapatalım. Buradan fotoğraf moduna geçersek arkadaşlar. Yani ben düşeriz sanıyordum. Böyle kalabiliyor. Fotoğraf çek diyelim. Şimdi kaydedelim. Bir de bakın buradan ben artık böyle kaçarım. Biz buradan nasıl çıkacağız? Ama gerçekten öyle. Ama buradaki tabii ki de bu. Bir de arkaya da uçarak gidilebiliyordu. İşte bu modla daha bir sürü şey yapılıyor. Backrooms'a bir gidelim. Bir de bilmiyorsanız böyle ev var. Evet, gerçekten burası nere? Ben de bilmiyorum. Çıkalım evden. Buradaymış. Buradaki evden aşağı inmek.
Backrooms'a düşmedik. Evet, Backrooms'tayız. Kapatalım. Birazdan kendimizi böcek kadar yapacağız. Bunun güncellemesi gelirse abi biraz güzel olur. Arkadaşımı trolleyebilirim minnacık. Kendimi uçurarak havada kalırım, saklambaç oynarız. Saçmalık yapabilirim. Yani mod sayesinde ama şu anda olmuyor arkadaşlar. Bir sıkıntı. Ve burada istediğim şeyi bulabilirsem daha da daha iyi olacak ama bulamazsam daha da büyük bir sıkıntı. Çünkü herkes orada ne var diye düşünmüştü. Ya abi korkmuyorum ben senden. Korkmuyorum. Evet, buradan başlangıçtı burası. Arkadaşlar galiba şuradan gidiyorduk. Ya hayır, çıkmaz yok. Evet, buradan gidiyorduk. Sonra böyle miydi hatırlamıyorum. Hayır hayır, çıkmayacağız daha. Burada büyük bir işimiz var. Belki kamera... Ya bu ne Allah? Ya hep böyle saçma şeyler sprey çizmiş adamlar. Ya bu ne? Ya ha, bura buldum. İşte arkadaşlar herkes buranın nasıl olduğunu merak etmiştir. Gelelim biz uçarak bulalım. İşte böyle arkadaşlar. Biz neden bunu yapmadık? Şöyle bakabilirmişiz. Abi yukarıdan biraz korkutucu ama Backrooms'un altı yok da onu da söyleyeyim. Bakmıştım video öncesi. Burada bir tane daha hile var. Top. Tabii onu bulursak. Bu modda olmayabilir. Şaka yaptım, vardı. Bu modlardan daha bir sürü var. Bayağı mod bakacağız. Ya.
Şu siyah ayılar biraz boş ver gitsek mi? Tabii ki de şaka yapmıştım. Gitmeyeceğiz. Onu bulmalıyız. Kendimizi minnacık yaparsak görünmez olur. Ama saklambaçta belki görünebilirim. Öyle bir sıkıntım var. Ya dolandı dolandık aynı yer. Kedi kafasıyla yapın demişsinizdir. Evet, kedi kafasıyla da yapamayabilirim. Herhalde buraydı abi. Yuh. Ben bir kere buraya. Ama buraların yakınındaydı, onu çok iyi hatırlıyorum. Ya bir de şuradaki yandaki şeyler de bir kötü duruyor. Abi buralarda ne olduğu umurumda değil. Top gördüyseniz ben onu bulmaya çalışıyorum. Video. Buraya sonra tekrardan bakarız. Bir de başka daha bir sürü şey var. Ya ben niye tekrardan bakalım. Buralarda bir yerdeydi çünkü. Biz bayağı uzaklaştık başlangıç noktasına yakın bir yerdeydi. Tekrardan bakalım dedi. Bak bulamazsak bakmayız bir daha. Buraya da kocaman yer yapmışlar. Bir şey yok koymamışlar. Böyle biraz sıkıntılı bir yer abi ya. Her yerde farklı bir. Ya yazılardan bıktım. Oyun yapımcısı yazıları kaldırsın bir ya. Kedi kafasıyla bulamaz. Bulamadığımız şeyi nasıl bulalım? Maya. Ben aniden önüme çıkıyor. Ne şunlar? Kedi kafasıyla bir tekrardan bakmak istiyorum.
Burası nere? Oyun galiba kasıyor şu an. Biz bence en iyisi buradan çıkmak. Oyun kastı. Yuh yuh. Ararken oyun kasacağı yeri bulduk ancak. Şimdi arkadaşlarınızla oynarsa, yani arkadaşımla oynarsam bir de şurası açık olur. Buradaki yok gördüğünüz gibi. Şöyle yapacağım direkt. Ben bunu yapacağım. Saklambaç oynarız. Sonra ben bunu böyle yapacağım. Bunu böyle. Bunu böyle. Video öncesi denedim ne işe yarıyor diye sormanıza gerek. Dur ya. Yanlış mı oldu? Göremiyoruz ki ayıyı bile. Ya bu ne? Allah Allah. Çok mu büyük? Biz böcek yapsaydık bunu. Şuradan bunların ikisi hepsini sıfırlayacağım ya. Şuradan bir çık. Şunları da sıfırla. <laughs> Abi bunları denk getirmek çok zor. Ya. Ha, şuna da. Bir türlü tutturamadık. Abi bir geliyor ama hızlı bir şekilde. Tamam böyle kalsın. Abi. <laughs> Bu ne? Buradan böyle. Oo, oh, bu ne? Oyunun bir.
<laughs> Çok iyi durdu. Tabii ki de böyle oynamayacağız. Ya. Şuradan bir seviye yeniden başla dese inşallah düzelir. Düzelmezse abi. Ha, düzeldi. Şimdi şuradan bir gelelim. Buna bir şey yapamamıştım. Yani anlayamamıştım tam. Bakın. Yani süper aslında böyle görüyor. Onu da biraz yavaşlatalım. Neredeydi yavaşlatma? Bulduk. Bir silip şey yapacağız. Eksi 100 oldu. 1000 oldu. Oyun kastı. Tamam. Oyunumuz kastı. Ah. Evet. Oyun çok kötü kasıyor. <gasps> Hareket etmiyor oyun. Tam 200'e çok iyi gidiyor. Oyunu böyle de oynayabilirim. Ya çok güzel, kötü gözüküyor. Tam video öncesi bu böyleyken çok iyi bir şov yapmıştım ya. Ama tabii buradaki bu ekrana gitmesi lazım. Böyle görmeyeceğiz ya. Çok kötü olur. Abi tam bir şov yapmıştım. Arkadaşlar bu kedi kafasıyla bir işim yok. Böyle bu değildi. Mavide oluyordu arkadaşlar. Bir saçma. Abi. Ya ah. Evet bundaydı ama yanlış yaptık. Çok iyi gitmişti. Niye gitmiyor ya? Çok kötü oldu. Abi sen de be.
Allah. Bir de son bir şey daha var abi. Bu çok inanılmaz. Geliyoruz zaten, açık olmadığı için böyle yaptık. Şimdi uçmamız lazım. Burası açık değil abi. Abi oyun hilesi. Çat, çat. Abi vallahi bir oyun hilesi bulduk. Video öncesi oynadım. Bunun bölümleri gelir. Bu birinci bölüm. Ve şimdi şey yapmamayız. Bakın. Ta ya abi ta şuraya kadar gitmem gerekiyor. Ve biz oraya gidebiliriz. Çünkü uçarak bir uçmayarak da bir deneyelim. Yapamadığımız yerde yapamayacağım deyip durduracağız. Bu direkt. Ayağım değiyor. Abi biz böyle değilmişiz. Normal modsuz hesapta o zaman biz bunu yapabiliriz ama bugün aslında bu yalan. Bu yok da biz nasıl böyle geldik? Yok daha da gelemem. Benim niye canım hala böyle? Modla oynadığım için can gitmiyor. Şanslıyız. İstediğiniz kadar ölün. Bu modu oynuyorsanız diyorum. İstediğin kadar öl, ben sana canı veriyorum. <laughs> Aa, ben kendim de yapabiliyorum. Çıktığında artık yaparız. Kendi hesabımdakine de bir bakacağım. Onda ne var? Bugünün görevi. Onu da bir yaparız. Abi ama bu farklı gösteriyor. Kötü oldu ama can gitmiyor abi. Çok iyi bak. İstediğin kadar öl diyor insan. Artık istediğim kadar ölebilirim. Dünyadaki en iyi oyunlardan biri oldu. Tabii bu modla oynuyorsunuz.
Bu çok basit oldu bu oyunda böyle. Ya bu modu kullanınca daha çok basit oluyor ama böyle de basit değil. Onu da öğrendik. Bir saçmalık daha var sayılmaz ama. Ama biz böyle de geçemiyormuşuz. Galiba mod sayesinde bir güzel bir şey oldu. Ya bu ne? Az önce aynı yerde tekrar öldüm. Biraz şanssızız. Oo, hatta bayağı şanssızız. Ya. Ama canımızın gitmemesi en iyi şey. Yer dedim yanlışlıkla, özür dilerim. Abi. Bundan da nesi zor ya. Yapamayanlara da söyleyeyim nasıl yaptığımı. Modu indirin. Yani YouTube'da Süper Ayı mod nasıl oynanılır yazın. Yani Süper Ayı'da mod nasıl yapılır yazın. O size gösterir o ya. Şuradaki şey var mı? Yokmuş ama tutunmuyor da Süper Ayı. Yani önce de orada şey belki ben artık böyle de oyunda sanki yerde şey varmış gibi alıştırma yapabilirim. Ama tabii mod, gel şimdi oraya modla geçelim bir. Gidemedik. Modla gidelim. Modda daha çok kolaydır. Belli. <laughs> Birazdan zaten bitirdikten sonra modla da bir kere deneyeceğiz. Ben niye az önce bu arada denemedim arkadaşlar? Bir de arkadaşım Ali Çınar da onu yaptı. Ondan ben gördüm aslında. Yani daha doğrusu çekecek yakında. Bana söyledi. Abi. Bir de bütün YouTuber'lar da çekiyor. Ben de çekeyim dedim. Ama iyi oldu bence. Bu modu da almış olduk. Bu modu yani dedim size, tekrardan söylememi istiyorsanız yorumlarda abi nasıl oluyor diye yazabilirsiniz.
Virüs bulaştırabilir diyor ama siz onu aldırmayın, geçin. Bir şey olmaz diyeyim bence. Ben öyle dedim. Yani ama bir şey de olmadı. Yaklaşık 4 saattir bu oyun var. Yaklaşık 4 saat olmuştur. Çok saçma. Şu VR gözlüğü de ilk oyuna koydular. Böyle de gidebiliyoruz. Az önce biz buraya mı gelmiştik? Şuradan böyle gelmiştik. Evet, şimdi bitirelim ve sonra modla nasıl oluyor diye bakarız. Aldım, o yüzden hiçbir şey gözükmeyebilir. Her gün değişiyor. Ya bazı günler bunu devam edeceğiz. Evet, bitti. İlk oyuna geri döne basacağız tekrardan. Şimdi modla da deneyelim. Tabii şunu da hemen açalım. Yine açmak bence bu modu oyuna kim eklemişse çok iyi yaptın ha. Oyunda gidilmeyecek yerlere gidiyorum. Ya. Sonra şöyle geç geç. Ya çok mu gittik? Çok gittik herhalde abi. Şöyle evet. Nasıl oldu? Yok. Ya ama abartıyor oyunda bazen. Abartması normal bence. Abartma abi. Abartma. Oyunda bayağı bir gizem var. Saklambaçta artık çok iyi olacak bu mod. Ama oynanmıyor işte. O sıkıntı, sıkıntı. Abi olmuyor. Bu olmuyor. Bunun devamını götüreceğim. Arkadaşlar kanala abone ol ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.